Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bugünkü basın briefingi dünkü açıklamanın devamı gibiydi. Dün Genelkurmay'dan yapılan yazılı açıklamada Ergenekon soruşturmasında tutuklanan eski Özel Harekat Dairesi Başkan Vekili İbrahim Şahin'in basına yansıyan ifadelerine sert bir yalanlama gelmişti. Yasa dışı kurum ve kişilerle ilişkimiz olamaz denilmişti. Bugünse ifadelerin yayımlandığı Radikal Gazetesi'nin akreditasyonu askıya alındı. Ünsal Ünlü daha fazlasını aktaracak sizlere. Ünsal.
Arzu, hatırlayacaksın, dün yayınlanan ifadelerinde eski Özel Harekat Dairesi Başkan Vekili İbrahim Şahin kendisine teröre karşı mücadele etmek üzere bir ekip oluşturma talimatı verildi. Ve bu talimatında şu anda Genelkurmay'ın İletişim Daire Başkanlığı görevini yürüten Tuğgeneral Metin Gürak tarafından tevdi edildi. Hatta bir adım ötesinde de eğer gözaltına alınmasa görevini törenle devralacağını açıklamıştı. İşte bu ifadelerin yayınlanmasının ardından Türk Silahlı Kuvvetleri'nden akşam üzeri sert bir açıklama gelmişti. Ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir tahrik olarak gördüğü bu açıklamalara kapılmayacağı belirtilmişti. Yasa dışı kişiler ve kurumlarla hiçbir ilişkimiz olamaz denilmişti. İşte bugün de onun ardından Genelkurmay'ın haftalık basın bilgilendirme toplantısında bu ifadelerin yayınlandığı Radikal Gazetesi'nin akreditasyonunun askıya alındığı belirtildi. Hem Türkiye Gazeteciler Cemiyeti hem de Basın Konseyi nezdinde girişimler yapıldı. Bu girişimler sonuçlanıncaya kadar da Radikal Gazetesi'nin akreditasyonu askıda tutulacak. Bunun dışında yine aynı soruşturmaya, Ergenekon soruşturmasına yönelik bazı sorular da yanıt buldu. Kısmen de olsa yanıt buldu. Jandarma Eski Genel Komutanı Orgeneral Şen Uygur'un eşinin dinlemesi ve bunun ardından basına sızan teyp çözümlemelerine ilişkin değerlendirme yapılırken de bu açıklamayı yapan kişi, yani İletişim Daire Başkanı Tuğgeneral Metin Gürak, ne şekilde elde edildiği belli olmayan bu tip belgeler hakkında bir değerlendirme yapılamayacağını belirtti. Şunun da altını çizelim. Bu olayların, bu gelişmelerin ardından askeri hastanelere cep telefonuyla girilmesi konusunda bir yasak getirildiği yönünde de bazı haberler yer aldı dün ve bugün bazı basın organlarında. Bu ifadeler de Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından yalanlandı ve örnek olarak da her gün 5000 civarında insanın ziyaret ettiği Gülhane Askeri Tıp Akademisi Hastanesi'nde bugün isteyen cep telefonuyla girip bunu deneyebilir açıklaması yapıldı. Bir kez daha altını çizelim. Dün eski özel harekatçı İbrahim Şahin'in Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yönelik açıklamalarını yayınlayan Radikal Gazetesi Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından akreditasyonu askıya alındı. Arzu?
Genelkurmay'ın hedefindeki Radikal Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni İsmet Berkan da eleştirilere bugünkü yazısında yanıt verdi. Berkan, İbrahim Şahin'in mahkeme kayıtlarına geçmiş ifadesini yayımladıklarını ve soruşturmanın gizliliği ilkesini de ihlal etmediklerini savundu.
Genelkurmay Başkanlığı'nca dün yapılan ve Radikal'deki yayınlara cevap niteliği taşıyan açıklama sanırım özel olarak Şahin'in, genel olarak da Ergenekon yargılamasında bir mihenk taşı işlevi görecek. Ve açıkçası hem açıklamanın içeriği hem de tonu bana rahat bir nefes aldırdı. Çünkü Genelkurmay Şahin'le bir işbirliği ihtimalini kategorik olarak reddediyor. Zaten bu iddiaya kimse inanmamıştı. Ama böyle bir açıklamayla bunun yalanlanması bence çok da iyi oldu. Genelkurmay haklı olarak soruşturmanın gizliliği ilkesini hatırlatıyor. Bu ilke evet hukukun temel ilkelerinden biri olarak son derece önemlidir ve her türlü saygıyı hak eder. Bizim yayınladığımız ifade savcılık ifadesi olarak mahkeme kayıtlarına geçmiş, dolayısıyla aleniyet kazanmış bir metindir.